Seninle alakalı planları nedir? Bakalım mı planların içinde sen var mısın, yok musun? Belki hiç yoksun. Belki hiç seni düşünmüyor. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım bu adamın planlarının içinde, senin sevdiğin insanın planlarının içinde sen var mısın? Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek istiyorum ki ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Benim esas işlerim bağlama işlemleri, ayırma işlemleri, boşandırma, evlendirme, nefret ettirme, koparma birbirinden ya da ki birleştirme, aşk yenileme, resmi nikah, dini nikah, mahkeme kazanmaları, aklınıza gelecek bütün mahkeme kazanmaları. Bir şey elinizden almışlarsa onu geri getirme, tekçe insan manasında değil. Mesela diyelim ki sizin ailede e, para sıkıntılarınız var. Mesela babadan kalma e, miras var. Bu mirası alamıyorsunuz. Kardeşiniz izin vermiyor. Burada çok küçük şeylere gitmek istemiyorum ama aslında bak bunları demeye çalışıyorum ki arkadaşlar aklınıza gelecek her şeyi yapıyorum. Bana gelip de bağlama yapabiliyor musun? Falan şey yapabiliyor musun? Sen bu hayatta ne yapabiliyorsun? Gel hele biraz onu danışalım, konuşalım. Hı? Konuşalım mı? Ben çok şey yapabiliyorum. Bunu da göstermişim zaten. Beni çok iyi tanıyor insanlar. Türkiye'de, yurt dışıda, Azerbaycan'da, Rusya'da, Gürcistan'da beni çok güzel tanıyorlar. Anladınız? Hele sen biraz kendinden danış görüm. Yemek pişirebiliyor musun mesela? Sadece yemek. Evet arkadaşlar, bu sorular beni niye sinir ediyor? Çünkü ben gece gündüz durmadan size video paylaşan büyücülerden biriyim. Bırak tarotçuluğu ya. Tarotçu bile ayda bir kere bir tarot videosu paylaşarsa sevinirsiniz. Ben büyücü olarak her gün size ne kadar büyüler paylaşıyorum, ne kadar tarot. Tarot benim işim değil ha. Tarot sadece benim için oyuncaktır. Mesela kiminse cidden ihtiyacı varsa tarota bakarım. Ama yok, o birisi işler. O benim əsas işim elə büyücülüktür. Bana gəlib boş boş bu ne yapabiliyorum sorularla gelenleri engelliyorum. Bu bir. İkincisi, bana hakaretle gelenlerin hepsinin numarasına bak, indi biraz önce avukatımın yardımcısı arayıp sana hakaret eden kadın var diye dedi, onun videosu lazım. Dedim problem değil, buyur. Ben resmini atmıştım, videosu da. Yani kaşınmayın. Azərbaycana hakaret etmek nedirsə indi götünün üstündə oturup anlarsın. Tazminat davası açıldıktan sonra tıpış tıpış ödəyəcəyin paralar var ya, her o ona buna diləneceksin ya, ay bana bu kadar para lazım, bu tazminatı ödemem lazım. İşte onda Nazlı'nı hatırlıyorsunuz. Bak, hatırlıyorsunuz o bir kadını değil mi? Bana durmadan hakaret ediyor. Da durmadan da para arıyor şimdi bana vermeye. E, onun gününe mi düşmek istiyorsunuz kardeşim? Siz kime denk geldiğinizi anlamıyor musunuz? Ben resmiyette çalışıyorum. Resmi işte çalışıyorum. Bana hakaret etmeyin ne olduğunu gözünüzün önünde de gösteriyorum zaten. Niye hakaret etmeye çalışıyorum? Yani ben sizden daha üstünüm diye, siz bu hayatta hiçbir şey kazanmamışsınız diye bana hakaret etmek mi lazım? Yani niye Azerbaycanlara bu kadar mı nefret ediyorsun? Niye? Azerbaycan sizin kardeşinizdir. Bana hakaret edenlerin çoğunlukla çoğu Ermenidir. Ben bunu böyle biliyorum.
Hatta Ermənilərin içində də iyi insanlar var ha. Bana iş yaptıran insanlar var. Yani ben yüzde beş yüz eminim ki bunlardılar. Düşman o. Ancaq düşman olabilir. Yoksa Türk niye bana Azerbaycan'a hakaret etsin? Niye? Ne sebebe? İş yapmamışım, tanımıyor beni, sebep. Manasız yere hareket yapmayın. Sonra ceremesini çekiyorsunuz. Anladınız mı? Arkadaşlar geçelim büyülerin arkasındaki bir anlatayım da. E, haps cezasının kısaltılması, beraat, beraat kazanma ama bu her bir həbs cezasına ait değil. Burada yanlışlıkla ora giren, mesela üzerine iftira atılan, yani bu dakika mesela diyelim on ili kalmış, beş senesi kalmış ya bir senesi, anladınız da. Baxın, tehlikeli iş üstündə ora düşənlərə Allah bəlasını versin. Daha da oradan o tarafa gitsinlər. Öylələrinə öldür beni iş yapmam. Ben çox qanunlara riayət eləyən bir insanım. Bax, küçük bir qanun varsa ona da riayət edən insanım. Anladınız? Vergilərini vaxtı vaxtında verən, ne bileyim. Bax, inanın ki, mesela kapımın ağzında çöp var ya, bir saniye orada artıq qalarsa ona belə qızan insanım. Çox, yəni diqqətçil insanım ha. Hətta belə məsələlərdə daha diqqətçiliyim. Əgər bir insan bir insana zarar vermişsə, gəbərsin. Üstünə də ben yaparım gəbərsin orada. Anladınız? Yoxsa kiməsə zarar vermiş, gəl hapsdən çıxar. Hə, nah, görürsünüz onu. Yox elə dünya. Ee, haps cəzasının qısaltılması, mahkemə kazanmaları, alkol, esrar təmizləmələri. Ee, bazılarınız buna inanmıyorsunuz ama e, hakikaten de ben saysız hesapsız alkol esrar temizlemesi yapmışım ki hepsinde mesajları Instagram sayfamda Naz Dünyası yetmiş yedi'de var ki e, soruyorsunuz cevap veriyorum. Dikkatli dinleyin. Alkol esrar temizlemeleri, mahkeme kazanmaları, hastalık tedavileri. Dün bir hastalık tedavisi paylaştım. Ee, o kadın e, an anasına yaptırıp, o kanser idi. Onun anasında kanserdi. Özü de kanser bayağı ilerlemişti. Ee, kanser hastalığı da, tedaviler de ümumiyyətlə, beyin geriliği, bunlar çok hızlı hareket ediyor. Bir tane vudu bebektir ki sizin bilinçaltınızdan hareket ediyor. Anladınız? Vudu bebeğinde iki türü var. Vudu bebek otuz gün içinde, vudu bebek, sarı vudu bebek elli gün içinde kendisini gösteriyor. Burada resim büyüsü, vudu resim büyüsü vudu bebeğin içinde olduğu için o adamın şahsen, yani o insanın kime ki büyü yapıyoruz, onun şahsen resmi olduğu için çok hızlı hareket ediyor ve bilinçaltınıza orada bazı işlemler yapıyorum. Onlar pahalıdır da, o sigillerdir onlar. Ee, aklınıza gelecek bütün işler. Mesela iş yerinden çıxmışsınız, o işe geri dönmek istiyorsunuz. Para kanallarının temizlenmesi, bu da çok. Ümumiyyətlə vudu bebekten başqa bütün büyüler on gün içinde kendisini gösteriyor. Bütün büyüler. Hepsi de büyüye girer. Mesela çocuğunuzun ahlakı yoktu, size el kaldırıyor, hakaret ediyor, bunların düzelmesi. Burada çok şey saymak istemiyorum. Aklınıza gelecek her şeyi yapıyorum.
Ee, benimle iletişime geçmek isteyenler. Profil resimlerimin altında herhalde görmüyorsunuz numaralı. Ben anladığım kadarıyla gözlerinizde problem var. Onun için de göz doktoru var da, oftalmolog var. Ee, oraya gideceksiniz. Yok gitmiyorsunuzsa anlatıyorum. Ee, iki Instagram sayfam var. Biri Naz Dünyası yetmiş yedi, biri Naz Dünyası yetmiş yedi on üç Medium sayfası. Naz Dünyası yetmiş yedi e, sayfasında görüyorsunuz. Bu elə Naz Dünyası yetmiş yedi sayfamda e, iki WhatsApp numaram profil resminin altında var. Bunu görüyorsunuz. Story'de de fiyatlarım var. Gördünüz mü? Story odur. Resmin üzerine bastığınızda fiyatlar çıkıyor. E, bir de var Naz Dünyası yetmiş yedi on üç sayfam. Aynen burada da profil resminin altında var. Burada da story'de fiyatlarım var. Gördünüz. Resme bastı. Story resme bastığınızda story'dir. Anladınız? Ya da ki TikTok sayfalarım çoktur benim. Mesela şu an bu TikTok sayfasındayım. Ee, bakın iki WhatsApp numaram burada da aktiftir. Mesela bu sayfanı biraz göstereyim size. Göreceksiniz. Bakın. Bax. Bütün e, şeylerim var orada, videolarım. Ama elbette ki iki bin beş yüz video var ki Naz Dünyası yetmiş yedi'de. O kadar video hiçbir yerde yok. En əsas sayfam Naz Dünyası yetmiş yedi. Oradan Instagram'dan mesaj bölümünden geçebilirsiniz benimle iletişime. Ya da ki YouTube kanalım, çok sevdiğim YouTube kanalım Naz Dünyası YouTube kanalım var. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Ee, YouTube kanalımı da göstermek istiyorum size. YouTube kanalım budur. Gördünüz, Naz Dünyası. Burada da yedi mini geçmiş şekilde kişi sayısı var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar, e, geçelim mi açılımıza? Geçelim. Elinizi ayağınızı üst üste koymayın. Tarot baktırmayı, tez-tez tarot baktırmayı tavsiye etmiyorum. Bunu kulağınıza küpe edin. E, büyü de oyuncak değil. Büyünü on sekiz yaşından aşağı insanlar büyü yaptırmasınlar lütfen. Onun seninle alakalı planları nedir? Niyet edin kendinizi karşı tarafa. Bir bakalım bu adam senin hakkında ne düşünüyor? Planları nedir? Elinizi ayağınızı üst üste koymayın. Evlidir bu adam. Ailesi çıktı çünkü. Ağaç aile demektir. Oo, burada boşanma var. Evet. Belə nə düşünürsünüz düşün. Evlilikdən sonra arxasınca boşanma çıxdısa bu e, hakimdir, karardır. Şimdi bu adamın psikolojisi normal insandır, anormal insan değil ama bu aileye göre bozulmuş. Yani e, nasıl diyeyim size? Bu adam bu kadını boşayamadığı için psikolojisi bozulmuş. Hmm. Bu kadın buna ihanet etmiş. Eşi ona ihanet etmiş. İhanete nefret eder. Evet. Evet, dağılmış bir ilişkidir. Bu da bunu biliyor. Ama üzgündür, biliyor musunuz? Ne olur olsun, e, eğer lap sevgi de bitmiş olsa bir insan ailesini dağıtmak ister mi? Hiçbir insan, belə nasıl anlatayım size ya? Bir insan biriyle evleniyorsa onun ne zamansa boşayacağını düşünmez. Hep ondan mutlu olacağını düşünür. Kim olur olsun, kim olur olsun. Eğer bir ailede ihanet varsa ve dağılmışsa bu aile, elbette ki iki tarafta üzgün olacak. Yani bu normal.
Sənələrin ailəsidirlər. Bunlar hardan baxsan bir iyirmi sənə var. Evet. Bu adam hep seninle aile kurmayı planlamış, biliyor musun? Planlarında var. Da çok niyet etmiş ama niyetine varamadığı için çok üzgündür. Ve gördüğüm kadarıyla hiç varamayacak da. Çünkü e, bu adamda biraz zayıflık var, karakter zayıflığı var ve seni çok seviyor. Bunu diyebilirim. Seni çok seviyor, sensiz kalamıyor. E, nasıl diyeyim? yirmi dört saat aklındasın. Yazmıyor. Bayağı zamandır yazmıyor ama nereden baksa bir iki sekiz gün arasında yazacak. iki sekiz gün arası. Evet. Telefonla yazışıyorsunuz. Ara sıra. Sen aslında bunu kazanabilirsin. Öyle diyeyim. Ama o izin verse. Bir şeyden korkuyor. Çocukları var bunun iki üç tane. Evet. Senin onunla şansın var. Sen istesen bu adamı elde edersin. Ama sen elə bil ki ona bağlısın da, onun isteğine, anladın? O hə dersə sen şu an değiştirirsin bütün hayatını. Səndə də evlilik görüyorum. Sənin çocukların var özdə. iki üç tane, dört tane, beş tane. Nəsə çocuğun çoxdur sənin. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sizde bununla birleşme var. Bu da senin isteğine bağlı. Sen elə yapacaksın ki birleşeceksin. Bu birleşme gelen sonbahar. Kış değil, gelen sonbahara doğru olacak. Evet. Bütün niyyətləriniz həyata keçəcək. Bu sihirli bir aynadır. Niyyətləri həyata geçiriyor. Evet. Şu an dengesizlik var ama bu dengesizlik yavaş yavaş oturacaq. Düzələcək. iki səkkiz gün içində bu adamdan sana haber gələcək və bu adamın ismindəki harflər E, L və R. E, L, R. Yaşı da deyim sizə otuz beş qırx beş yaş arası. Evet, geri dönüşü yüzde beş yüz milyard faiz geri dönüşü var. Və bunun karısı, baxın, e, hacı hocalara gedir. Hristiyan büyüsü görmüyorum. Hacı hocalara gedir. Bu büyüler ne yazık ki kadın tarafından söylüyorum yanlış yapılmış ve bu aileni daha da berbat vaziyete getirmiş. Dengesiz bir büyü. Ona göre de bunlar ayrılacaklar. yüzde beş yüz. Ya adam onsuz da kadını sevmiyor, suçluyor, her şeyi onun üzerinde görüyor. Ona göre de kadının yerine olsam onu boşarım. Ama kadın da boşamak istemiyor. Adam nasıl diyeyim size huzura hasrettir. Huzur istiyor ama bulamıyor. Sana karşı duyguları sözlə deyiləcək dərəcədə deyil. Ben hangisini göstereyim? Sen onun hediyesisin. Elə bil ki Allah tərəfindən çox tuhaf bir şey var ha. Allah tərəfindən ona hediye göndərilmişsin sən və hayatı boyu yaşamadığı bir aşk yaşıyor səndə. Bu iki. Üçüncüsü də e, nasıl deyim sana ya? Bu adam seni sevmeyi seviyor. Evet. Alın kabul edin.